Kullarım her an benim rızam için yaşasınlar, kötülüklere sapmasınlar diye bize bunu bildirmemiş, biz de her an ölecekmiş gibi hayat yaşayacağız. Nerede öleceğimiz de belli değil, nerede doğacağımız da belli değil, hangi anneden, hangi babadan doğacağımız da belli değil. Onun için Müslüman bir anneden, Müslüman bir ülkede doğduğumuz için ayrıca bir lütuf var Allah-u Teala. Ayrıca Hz. Muhammed'e ümmet olduğumuz için yine büyük bir lütuf var. Onun için Allah-u Teala bizi cennetine sokabilmek için her türlü vesileler yaratmış. İşte bugün de evlerinden çıkıp buraya kadar gelen insanları Allah rızası için bir karşılık beklemeden buraya gelmeleri adım başına bir sevap alır. Çünkü birbirini ziyaret Allah rızası için nafile hac sevabı kadar vardır. Nafile hac. Onun için Rabbim niyetlerimizi kabul eylesin. Yani bu güzellikleri sadece ölüm anında değil de ölmeden önce de inşallah böyle toplanmalar nasip eylesin. Çünkü diğer zamanlarda yani bunları sadece şivesi yapalım ki onun sevabı daha büyük olur. Ondan sonra birlik beraberlik olan yer, her zaman şunu söylüyorum. Allah-u Teala'nın gezici melekleri vardır. Bunlar gezerler, nerede ne yapıyor rapor ederler. Bakarlar ki bir yerde ne var? Kur'an okunuyor, zikir çekiliyor. Allah için bir iş var orada, toplantı var, sohbet var. Hemen orayı bir kuşatma altına alırlar melekler. Hemen giderler, derler ki falan yerde bir güzel bir Allah rızası bir iş yapılıyor. Hemen gidin. Melekler orayı ta gökyüzüne kadar muhafaza altına alır. Ta ki o mescit dağılana kadar onların her çektiği Allah tarafından salih amel olarak amel defterlerine yazılır. Onun için kardeşlerim böyle toplantıları sadece cumalara bırakmayalım. Bizim için din nasihat ayakta durur. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Din nasihat ayakta durur. Her birimizin en az günlük bir saat dini bilgiler almamız lazım ki dinimizi, bazı bilgileri, farz olan bilgileri öğrenelim. İlmihal dediğimiz kitapları bol okuyalım. Onun için yani yarın çocuklarımıza anlatacağımız bir şeylerimiz olsun. Biz bu nesil böyle giderse yarınlarımız garanti altında olmaz. Bak ecdadımız yani yatmadı, uyumadı. Biz yarınlarımızı nesili görüyorsunuz. Hep başkalarını söylerken yarın aynı şekilde bizim çocuklarımız o duruma düşüyorlar. Ondan dolayı evlatlarımıza sahip çıkalım ve birbirimizle böyle toplantıları daha yapalım. Bu maksatla bak köyümüzün ne güzel bir neyi var? Derneği var. Gerçi onun için bu derneğin faaliyetlerini daha da artıralım. Daha genişletelim. Ve bir araya gelebileceğimiz şu anda başkandan aldığım bilgilere göre yeni bir yerin alımı şu anda an meselesi. Yer falan belirlenmiş ama belli miktarda borçlanmış, az bir şey kalmış. Bundan dolayı da başkanla irtibata geçerek, yani bu bizim hem Hacıpazar Köyü olarak oradaki vatandaşlarımızın birer insanlık hakkı hem de yani buradaki birer vatandaş olarak da böyle bir yere geleceğimiz zaman bir yerimiz olsun. Bazen evlerimiz müsait olmuyor toplanmaya, küçük geliyor. Öyle bir yerimiz olursa o zaman böyle toplantılar daha sık sık yapılabilir. Bu da bizim için bir hayır olur.
Ve onun için daha bu işin organizeleri yapılacak işler daha iyi yapılır. Bundan dolayı da inşallah bu işler daha da güzelleşir, daha da istediğimiz şekle kavuşur. Bunun yapılması için de bugün mesela büyük şirketler bakın her hafta, haftada belli zaman toplantı yapılıyor. Toplantı ne kadar sık yapılırsa yapılan iş değeri o kadar artar, oranın bereketi de artır.
Yeter mi o kadar çekim? Ben gari çektirmiyorum.
Onun için hep toplantılar yapılıyor, görüşmeler yapılıyor. Niye? Toplantı yapılmazsa, görüşme yapılmazsa nasıl ilerleme olacak? Ondan dolayı daha fazla birbirimizi görürsek, daha fazla bilgi alışverişinde bulunursak belki bazı bilgilerden daha güzel bilgiler meydana gelir. Şunu yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Bu bizim hayrımız olacaktır inşallah.
Bir tane pilavsız alalım.
Yani en azından parası pulu olmayanlar destek vererek, yani bazı şeyler size parayla yürümüyor. Olabilir, o anda sıkıntısı olabilir, borçludur. Belki de ona yardım edecek birisi çıkacak. Yani onun için biz, ya benim param yok ben ne yapayım veya herkes kendimize göre bizim için kötü olabilir ama bir başkası için iyi olabilir. Kendi nefsimize göre yorum yaparsak olmaz. Yani fikirlerin çoğalması doğru fikirlerin çıkmasını sağlar. Ondan dolayı da daima başkanla irtibat halinde olup bu şeylerden bilgi alırsak veya bu şeye katkı sağlarsak inşallah faydalı olacağına inanıyorum. Evet. Tekrar Lillahi'l Fatiha.
Sen yemezsen yeme. Ne yapayım yemezsen?
Sana senin gidelim.